Kolay gelsin Mert Bey.
Sağ ol.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor efendim işleriniz?
He, iyi gidiyor, iyi. Bu kadar fazla yaptım kendim.
Maşallah, maşallah.
On kereyle.
Maşallah. Böyle dizdiniz ha?
Evet.
Maşallah. Mert Bey ama buranın işi, bayağı işi var herhalde ya.
İki üç günlük işi var.
Hmm.
Bize dayanmaz.
Size dayanmaz maşallah.
Biz ne kadar böyle çok şey gördük. Hepsini yaptım, hepsini.
Hmm.
Hiçbirinden de ben yoruldum, ben yapamam demedim.
Buradan senin yaşındaki gençlere ne söylemek istersin?
Kıymetini bilin annenizin, babasının, babanızın. Babanız böyle çalışarak ekmek parası kazanıyor.
Hı.
Gidip de boş boş şeyler yapmayın. Yatırım yapın.
Hı.
Yani paranızı biriktirin, istediğiniz bir şey alırsınız.
Öyle mi?
Ailecek.
Gençlere tavsiyelerin neler? Bunlar mıdır?
Bunlardır.
Hmm.
Emek olmadan yemek olmaz demişler.
Maşallah.
Çok da doğru demişler.
Maşallah.
Ay çok şahane olmuş Kübra'nın ellerine.
Maşallah. Buradan.
Orman havası da bana çok iyi geliyor. Gördüğünüz gibi.
Siz doğayı seviyor musunuz Mert Bey?
Ben doğanın çok severim. Çok. Aşırı.
Aşırı. Hmm.
Doğayı görüyorum, içime huzur geliyor.
Buradan buradan sevgili takipçilerine ne söylemek istersin?
Buradan onlara selamlarımı iletiyorum. Büyüklerimin elinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Hı. Tekrar görüşmek üzere de.
Tekrar görüşmek üzere.